Herkese merhaba. Bugün havuç çorbası yapacağım. Hem bebekleri tok tutar hem de çok vitaminli bir çorba. altı aylık bebekler için de uygundur. Yalnız altı aylık bebekler kıyma kullanmasın. Ee, çok güzel bir tarif. Şimdi önce havucumuzu dökelim. Rendeledim ben. Blender'dan geçmeyeceğim bugün. İsteyen geçebilir. Çünkü bazı bebekler yutma sorunu oluyor. Yutamıyor. Yulaf ezmesini ekledim. Bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı da irmik ekleyeceğim. Az olan kıymamı ekliyorum. Çorbamız hazır. on iki dakika kaynattım. Evet, çorbamız hazır. Evet, çorbamız hazır. Hem bebekleri tok tutar. İrmik kilo yapıyor biliyorsunuz zaten. Havuç da çok faydalı bebeğinize. Ee, videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayalım hanımlar.